İlk sihirbazlık gösterimi yapacağım.
Evet.
Bunu da Tuğçe'ye yapacağım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım Tuğçe.
Ben de başarılar diliyorum bu yolda sana.
Hem senin gülmenden dolayı heyecanlıyım.
<laughs> Bakalım.
Acaba sağır eder mi beni diye. Hem de bu işin altından kalkacağım onun için.
Korkma. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir boyama kitabı. Şöyle size de göstereyim. Şöyle açayım size de. Bakın.
Ben çok severdim boyama kitaplarını.
Aynen, ben de severim kendilerini. Gördüğünüz gibi boyama kitabı bu. Şöyle diğer sayfalarını da göstereyim. Bakın şu şekilde.
Güzel.
Şimdi Tuğçe'ciğim, ben bunları boyayacağım.
Hı. Boyayacaksın. Boya nerede?
Ya onu da magic yapacağım. Orada da bir magic durum.
İlk videoda böyleyse ilerisini düşünemiyorum.
Şimdi bir sihirli sözümüz var ya.
Belki. Hı.
Hokus pokus, abrakadabra.
Evet, fix.
Bunları senden istiyorum.
Tamam. Hokus pokus diyorum. <laughs>
Kitabı üreten firma kapattı gitti dükkanı yani şu an.
Ya ben öyle artist yapmam olsun.
Hokus pokus, abrakadabra, rockaraboranta ve işte arkadaşlar görüyorsunuz kitap boyanıyor.
Tamam. Abrakadabra. Evet işte böyle oldu. <laughs>
Tüm renkli dünyamı gönderiyorum.
Kitap böyle mi boyandı? <laughs> Renkli dünyası gönder.
Hazır mısın Tuğçe?
Hazırım.
Siz hazır mısınız?
Ne renkli dünyası Allah aşkına? Vay. Oo, ay bak o teyzenin saçları çok güzel olmuş. Çok beğendim. Şaka yapıyorsun ya.
Şaşkınlıktan bilgisayar başında yere düşenler gördüm şu an sanki. Ya. Şimdi Tuğçe, gördüğünüz gibi boyandı değil mi?
Nasıl? Ne güzelmiş. Tamam boyandı.
Bitti mi? Daha bitmedi. Daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar ben bunu aynı zamanda dedim ki ya ben boyamadan falan sıkıldım.
Evet. Hı.
Boş kağıt istiyorum ya. Ben çizmek istiyorum. Yazı yazmak istiyorum. Şiirlerimi döşemek istiyorum.
Tamam sakin ol.
Hemen gösteriyorum.
Boş mu olacak şimdi de?
Sallıyorum.
Bu sallamak mı olay Allah aşkına?
Bak bak boyalar düşüyor. Boyalar düştü. Çekti gitti boyalar. Geliyor Tuğçe, hazır mısın?
Tamam hazırım.
<laughs>
Şey, dalga geçiyorsun ya.
İzle. Bak.
Ya yok artık Allah aşkına saçmalama ya. Tamam hadi boyadığını anladık. Nasıl oldu bu?
Kardeş hokus pokus abrakadabra.
Sayfada çoğalmıyor ki, anlamadım ben. Aynı defter.
Sandalyeden tekrardan düşen arkadaşım, senden de özür diliyorum. Şaşırdın tabii. Tabii ki şaşırdın. Gördüğün gibi Tuğçe'cim.
Görüyorum. Hiçbir şey göremiyorum yani şu an.
Şimdi gelelim Tuğçe'cim bunu nasıl yaptığıma.
Evet.
Şimdi tamamen bu sayfaların kesimiyle alakalı bir şey. Nasıl? Şöyle göstereyim. Şimdi bakın ilk sayfa boş. Çünkü bu kısa kesilmiş.
Anladın mı?
Ha, okey. Tamam.
Çeviriyorum. Bak renkli taraf biraz daha uzun.
Uzun aynen. Anladım.
Biraz daha çeviriyorum. Burası da boş kağıt.
Boş kağıt. Aynen.
Tamamen bu arkadaşlar kesim hilesiyle alakalı.
Çok güzel.
Şöyle kenarlardan da belki evet kısalı uzunlu.
Evet, kısalı uzunlu falan gidiyor. Yalnız hakikaten büyük emek var burada. Güzel yapmışlar.
Evet, çok güzel yapmışlar.
Tebrik ediyoruz kim yaptıysa yapan firmayı.
Şöyle tek tek tekrardan bakın arkadaşlar.
Çok güzel olmuş.
Göstereyim. Beyaz sayfa. Beyaz sayfa tak. Renkli. Bir sayfa daha beyaz geçiyor.
Renkli.
Şöyle gelmiyor. <laughs> Renksiz gelmiyormuş diyoruz değil mi?
Geldi.
Geldi.
Renksizler daha az zaten.
Evet.
Sayısı daha az renksizlerin.
O da şu şekilde.
Güzelmiş. Çok güzel. Benim olsun mu? Tamam, bu videodan sonra benim artık.
Hadi. Aynen.
Bugün sizin zihninizi okuyacağım telefon yardımıyla. Gördüğünüz gibi şu an telefonda bir deste kağıt var. Gördüğünüz gibi asla başlıyor. Şu an bu hangi kart cinsi görüyorsunuz?
Hı hı. Kupa as.
Kupa as, aynen. Ben çok bildiğim için bunları size sorma ihtiyacı hissettim. Burada devam ettiğim zaman diğer kartları da görüyoruz böyle.
Yani maçalar falan bütün hepsi var yani.
Tamam mı? Maçalar falan hepsi var.
Karalar, sinekler devam ediyor yani.
Aynen. Hatta sizden şunu rica edeceğim. Siz bir tane kart seçeceksiniz. Ben bakmayacağım hiç.
Tamam.
Daha sonra telefonu böyle bir döndüreceksiniz. Açınca kartın arkasını göreceğiz.
Hı.
Burada şu an herhangi bir belirleyici bir şey var mı? Anlayabileceğim yok değil mi?
Yok yok.
Yok.
Bak tamam. Ben daha sonra senin gözünün içine bakarak ya da senin gözünün içine bakarak kartın ne olduğunu anlamaya çalışacağım.
Ben ama ifadesiz kalırım yani.
Poker face diyorsun.
Yani.
Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir kapattım. Ben hiç bakmıyorum. İstediğiniz şeyi seçin. Seçtiniz mi?
Evet.
Tamam.
Seçtiniz.
Seçtik.
Tamam. Kapattınız mı?
Kapattık.
Bir emin olun bakalım
Kapattık.
Kapalı
kapattığınıza. Bakın
Evet evet, kapalı.
abi.
kapanmış mı? Ben de bakayım.
Tamam.
Tamam.
Kapanmış. Şimdi ben bir şey görmedim gördüğünüz gibi.
Görmedim.
Hadi bakalım.
Ben sana saymaya başlayacağım şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. 6'da var bir şey. Bir 6'da bir şey hissettim ben 6'da.
Bilmiyorum.
Sinek olabilir mi? Sinek mi? Sinek. 6 sinek diyorum ben. Şöyle açayım.
Son kararın mı?
Son kararım diyorum.
Derken yaptım.
Ya.
Yani
Ya o yüzden anladıysan tebrik ediyorum yani nasıl?
O yüzden aldım. Nereden alacağım başka? Burada bir şey yoktu zaten. Gördüğünüz gibi.
Bilmiyorum. Bilemedim.
bravo. Bir şey <laughs> diyemedim, hakikaten kaldım yani. <clears throat>
İsterseniz size hemen numarayı açıklayayım nasıl olduğunu.
Açıkla.
Yani.
<laughs> Merak ettiniz değil mi?
<laughs> Lütfen.
Şimdi telefonu kapattığımız zaman ve tekrar açtığımız zaman aslında şurada telefonun şu saat kısmında 10.06 diyor ya.
Hı. Evet.
Şu 06 dediği aslında kartın kendisi.
Hadi
Hayır
Yani o sırada
be.
ya.
saati değiştiriyor yani. Şu an saat mesela belki 10.59.
Aa, ne diyorsun?
Onu sabit tutuyor. Çok çakılmasın, anlaşılmasın diye.
O 6.
Son 6'yı değiştiriyor. Yani zaten 2, 3, 4, 5, 6'dan başlıyor. İşte diğer kartlar işte 13'e kadar gidiyor.
Diğeri de sağ üst tarafta burada sineğin sembolü var.
Hı.
Çok belli belirsiz. Ben zaten bir kere baktığım zaman böyle hemen onu yani anlıyorum zaten.
Anlıyorsun.
Hemen bu 6'ya bakıyorum. Bir de bu kartın cinsine bakıyorum. Çat diye söylüyorum aslında.
Vay be.
Bence çok güzel bir uygulama bu.
Aa,
Güzelmiş. Hiç fark edilmiyor çünkü orası zaten
iyiymiş.
Evet, aynen hiç
yani.
Evet, evet.
fark edilmiyor. Arkadaşlar bu uygulamanın ismi Magic Eye adlı bir uygulama. Sadece iOS'takiler için var. iOS uygulaması bu aslında.
Hmm.
Ücretli bir uygulama. Siz de indirip test edebilirsiniz.
Çok başarılı.
Bence çok güzel. Bu şekilde arkadaşlarınızı kandırabiliyorsunuz.
Çok iyi.
10 numara uygulama diyelim.
Vay.
Bu benim sihirli cüzdanım. Arkadaşlar bu sihirli cüzdan. Şimdi hemen açayım içini. İçinde iki tane kart var. Ben sabah bu iki tane kart koydum bunun içine. Bir tanesi sen söyle, sinek 7 bir tanesi. Diğeri de karo 7 değil mi?
Evet. Kareydi.
Şimdi ben diyorum ki bu sihirli cüzdan sayesinde ben buradan bunu çıkartacağım, bu kartı. Bunun arkasına koyacağım.
Para mı çıkacak yoksa?
Para çıkmayacak. Keşke para çıksa, onu yapamıyor. Ama şunu yapıyor. Kartları birbirine kopyalıyor. Hemen göstereyim. Şunu çıkartıyorum buradan. Şöyle çıkarttım Fırat. Bunun arkasına koyayım şöyle. Koydum arkasına. Bir hokus pokus alayım.
Hokus pokus.
Hokus pokus. Bak
<coughs>
bunun arkasına gitti. Ya.
Alerji yaptı bu bende. Hapşırık yaptı gençler.
Gördün mü?
Nasıl ya?
Kopyaladım. Bunun arkasına gitti. Hop. Gitti.
Oğlum nereye gitti bu?
Gördüğün gibi burada da şu an hiçbir kart yok.
Evet.
Gayet normal bir şekilde cüzdanım duruyor. Sıkıntı yok.
Oh my gosh man.
Ya. Peki bu nasıl oldu?
Nasıl oldu Melih?
Nasıl oldu? Önce göstereyim sana hemen bunun olayını. Bunu buraya koyduğun zaman aslında burada kart varmış çasına.
Allah seni.
Bu varmış çasına duruyor. Daha sonra bunu çıkarttığın zaman böyle aslında çok kolay bir numara.
Ben bununla yeteneksizliğine giderim.
<laughs> Gitsene.
<laughs> Acun abi ben geldim.
Acun abi ben geldim.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bence güzel bir cüzdan bu. Bunu bu şekilde biz aldık.
Abi çok iyiymiş ya.
Böyle hop diye yapınca çıkıyor. Bence şaşırtıyor da değil mi karşıdakini?
Tabii canım. Tabii.
Vallahi öyle. Sevdim numarayı.
Güzelmiş ya. Vallahi güzel numara.
Bunun ismi Paragani olsun. Paragani. Bak.
<laughs> Paragani.
<laughs> Burada bir kağıt var.
Evet.
Görüyorsun. Nasıl bir kağıt?
Normal. A4 kağıdı.
Bildiğimiz kağıt tabii ki. Buna da bir bak. Böyle bir mekanizmamız var.
Bu da bir dolma yapma makinesi gibi bir şey ya. Şöyle göstereyim.
Tam olarak o. Tam olarak o. Dolma yapıyor.
Ne olduğunu anlamadım. Bir şey işte, bir aparat.
Şimdi bak, bunların ikisini bir arada kullanarak paraya para demeyeceksin Melih. Bu kağıdı buradan ne yapıyorum? Koyuyorum.
Evet.
Sonra ufak ufak çeviriyorum. Bak şimdi başımıza neler gelecek. Bak.
Vay.
Kağıdı almaya başladı. Processing, processing derken 100 TL.
Vay. 100 TL çıkıyor. Kağıt koyuyorsun 100 TL çıkıyor ya.
Hop.
100 kağıdı buradan mutlulukla alıyorsun.
Şakalar yapıyorsun ya. Bu benim olsun mu?
Afiyet bal şeker olsun kardeşim benim.
Oğlum çok iyiymiş. Bir tane yapsana.
Tamam.
Şimdi bu ne?
<laughs> Birazdan onu da yaparım. Şimdi arkadaşlar şöyle ki hemen anlatayım ben size bunu. Şeyi de verelim geri. Burada çok basit bir düzenek var aslında. Bu bildiğiniz böyle spiral şeklinde bir rulo.
Çok iyiymiş.
Rulo hatta der bazıları. Şimdi bu cihaza işte ne yapıyoruz? Mesela parayı öncesinde tabii ufak bir hazırlık buradan koyuyoruz.
Öncesinde koyuyorsun.
Şöyle alıyor şimdi parayı.
Sarıyorsun bir güzel.
Sarıyor, evet.
Ondan sonra kağıt koyunca para çıkıyor.
Evet bak Melih zaten çözdü bunu hemen.
Evet, bunu aslında yani
Sonra buradan da kağıt koyunca buradan para geliyor.
hoppa. Valla insan sana söyleyeyim mi, sihirbazlık olmasa bile, yani sihirbazlık yaparsın insanlara da bunu evde tek başına yapsan da mutlu olursun.
Böyle tatlı bir düzenek.
Yani kendi paran bile olsa mutlu olur insan ya.
<laughs> Abi gerçekten öyle yani. Bir mutluluk veriyor yani.
Evet evet.
Ya onun fikri bile insanı mutlu eder.
Çok güzel, evet.
Keşke kağıtlar para olsa <laughs> derken mutlu olursun.
Çay altı tepsisi mi artık bir şey deniyor buna, ben çok bilmiyorum.
Evet. Bugünkü ürünlerimizin konsepti para bu arada.
Para para aynen.
Para.
Paraya para demiyoruz ama bu daha farklı olacak.
<laughs> Aynen.
Ben para üretmeyeceğim. Başka bir şey yapacağım. Burada gördüğün gibi 1 TL var. Değil mi?
Evet, bildiğimiz.
Bir şey yok. 1 TL var sadece. Elimde de bir tane 10 kuruş var. Gördüğün gibi 10 kuruş. Şimdi bak burada da normal bir cam bardak var.
Evet.
Bir cam bardakta hile var mı bakar mısın? Cam bardakta bir kesik, herhangi bir delik bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Gayet roket.
Gayet normal. Arkadaşlar göster istersen.
İşte bir su bardağı un dediğimizin su bardağı bu.
Aynen öyle.
Bildiğimiz.
Bir sıkıntı yok. Bir hokus pokus alayım.
Yok, hiçbir şey yok. Hokus pokus.
Bir abrakadabra alayım. Bak şimdi.
Abrakadabra.
Bak şimdi koyuyorum üstüne.
Tamam.
Hokus. Hokus. Pokus. Hop. 10 kuruş.
Aa, çok iyiymiş.
Buraya geldi.
Çok iyiymiş.
Nasıl oldu?
Oldum olası severim şu numarayı, biliyor musunuz ya?
Nasıl oldu?
Nasıl oldu harbiden?
Hemen göstereyim. 10 kuruş zaten elimde bir yere gitmedi.
Abi ha.
Benimki bende hala.
Ha, içeride bir nane dönüyor.
Şimdi şöyle içeride aynen. Şurada aslında buradaki çay altlığı mı diyeyim.
Hı.
Burada bir tık yapıyorsun öncesinde.
Ha, anladım.
Ve öncesinde 1 TL'nin altına 10 kuruşu böyle koyuyorsun.
Tamam.
Şunu sakladın. Şöyle bir baskı yaptığın zaman para içine zıplıyor.
Ha.
Sen de sanıyorsun ki aslında bu yukarıdan düştü sanıyorsun.
Ha, sonra oluyor sana yukarıdan geldi.
Ama görsel bir şölen diyorum ben buna.
He. Evet, gayet öyle. Bu şey ya, hani kavanoz kapaklarında da olur ya bu.
Ah olur olur aynen aslında.
Güvenlik çıt çıtı. Nasıl bir güvenlik sağlıyorsa.
Aynen bunu evde başka şeylerde belki yapabilirsin bir şekilde. Bunu almadan da belki bir şekilde yapılabilir bu. Ama öyle bir şekilde bak hop hop göründü ama
Hmm. Görüntü etkileyici abi. Bundaki hareket gayet etkileyici. Zaten insan bardağa bakıyor.
hop.
<laughs> Gerçekten etkileyici bu arada ya, gerçekten.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar bugün parayla alakalı iki tane sihirbazlık ürünü gösterdik. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Bence güzeller gayet.
Bence çok sevimli. Bence ikisi de birbirinden sevimli yani.
Hop.
Hadi çıkar hadi kulağımın arkasından hadi.
Hop.